Osman Abi T V'den herkese selamlar, sevgiler. Yeni projelerimizi size açıklamak istiyorum sevgili dostlar. Bu da bir son durum videosu. Artık eski günlerdeki gibi son durumlar çekebiliyoruz bildiğiniz üzere. Buradaki medaka kirli fişlerimizi yine tekrardan havuzlara alacağım. Saksı havuzlara. Neden diyeceksiniz? Artık yeterince inceleme yaptık. Bir tanesi de şu arkada yumurta çıkartıyor. Bakın göstereceğim size. Bunları toplayacağım. Havuzlara alacağım tekrardan. Zaten yumurtlamaya başladılar bol bol. Bu şekilde orada da üremelerini sağlarlar. Şimdi bu miropolyumları, yani şunları zaten Akif kardeşimize vereceğiz bir miktar. Medekaları alacağım çünkü ben gittiğim zaman burada karidesleri rahatsız ederler diye düşünüyorum. Bir sürü karides yavrusu var ki yiyorlardır. Bakın dişi yukarıya çıkıyor. Şöyle göstereyim yakınlaşıp. Bakın rektal bölgede bir sürü yumurta var. Yani dün de yakalayacaktık hesapta. Kim bilir nereye bıraktılar. Artık bu akvaryuma bıraktılarsa bilemem. Şimdiden almam gerekiyor ki bunun önüne geçebilelim. Hadi bunları aktaralım havuza. Evet sevgili dostlar, kilifişlerimizi saksı havuzumuza aldık, aktardık buradan. Çünkü artık bunlar buraya da yumurta yapmışlardır. Ben Afrika'da olduğum sürece, geçirdiğim süre zarfında bunlar, bu yavrular da burada çıkar, büyür bir şekilde kendi kendilerine. Geldiğimizde herhalde yedi sekiz tane killifish burada buluruz diye düşünüyorum. Çünkü on iki günde çıkıyor demişti Rafael kardeşimiz. Bakalım nasıl olacak. Subulataları çıkarmayı düşünüyordum. Şimdi aklımda bir, aklıma bir şey geldi. Dedim ya subulata sonuçta çok uzayan bir bitki değil ama şu şeyleri çıkartacağım. Aromatika var arkada. Gül var, zeytin var. Zaten miropolyumu komple çıkarıp bir kısmını Akif'e, Akif kardeşimize, bir kısmını havuza koyacağım. Dipten demet yapıp süngerle bağlayıp bir ağırlık taş bağlayacağım. O şekilde koyacağım havuza. Ki zaten kışın bile havuzda üreyen bir bitkiydi. Ekmediğim halde. Ta benim bir önceki evdeki havuzdan geliyor bu bitki. Ufacık bir parçaydı, böyle oldu işte. Bitkiler böyle sevgili dostlar. Değerini bilmeniz lazım. Ufacık bir köklü bitki bulsanız bile. Yani hele ki yüksek destekli tanklarda ooo aman aman. Subulatayı bırakacağım. Şu Bacopa Monnieri'yi, şuradaki şunu bırakacağım. Ondan sonra bir de Cardamina liriata var burada. Onun da yarısını kesip Doğan kardeşime vereceğim hediye. Gülleri vereceğim, aromatikayı vereceğim, zeytine vereceğim. Yani yukarıya çok fazla uzayan bitki gerekmiyor. Gideceğim için önlemimi bu şekilde alacağım.
Siz de takdir edersiniz ki bakın medekalar yememiş. Su pireleri yavru yapmış. Buraya da biraz su piresi koyacağım. Zaten karides akvaryumu oldu. Su pireleri de yaşarsa ne ala. En azından e, yosun hücrelerini, yosun yosunları ve işte nematotları falan yerler. Akvaryumdaki bakterileri falan yerler. İyi olur. Suyu süzerler yani bir şekilde doğal olarak. Durum bu. Evet sevgili dostlar. Akvaryumun son durumu bu. Çünkü arka plan bitkilerini çıkardım. Doğan kardeşimin kargosu da yeni geldi. Bana şu Venti'yi gönderdi. Bir de limon göndermiş kocaman ama kargo, M N G kargo çok geç kaldığı için limon erimiş. Bakın buraya kilifişlere verdiğim su pireleri üremişler. Bir sürü yavru var. Olsun, zararı yok. En azından suyu temizlerler. Ben koyacaktım ama bayağı üremişler. Büyük olanlar, anaçlar da yüzüyor sağda solda. Yani şöyle yaptım. Subulata zaten ön plan bitkisi. Ön ve orta plan. Subulata bu şekilde burada devam ediyor. Bakın bir sürü yanlardan sürgün vermeye başladı. Devam etsin. Cardinal Iriata'yı tutuyorum. Yani tamam, o da yukarıya doğru uzuyor ama o kadar azgın bir şekilde büyümüyor. En azından kendini bir forma sokabiliyor. Bu Bakova Monieri'leri bu şekilde orta planda tutuyorum. Burada da bir tane Cryptocoryne Venti Brown var. Artı Cryptocoryne Venti Green'imiz de var. Onu da ortaya aldım. Soldaki de Venti Brown. Bu şekilde e, akvaryumumuzun e, seyahate çıkmadan önceki son şeklini vermiş olduk sevgili dostlar. Şimdi sizinle birlikte gidelim. Affedersiniz. Balkonumuza. Bir kardeşimiz uyarmış, demiş e, toprağa ekmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle göstereceğim. Evet. Saksıda tabii ki bir yere kadar büyüyecekler ve büyümeyi durduracaklar. Bu normal. Ben bunu bekliyordum zaten. Sağ ol kardeşim uyardığın için. Şöyle göstereyim bakın. Bu domatesin kökleri bu dipte biriken suya inmiş. Su yeşil suya dönüşmüş. Bakın ne biçim kökler, nasıl, ne kadar uzun biliyor musunuz? Yani en azından gelişimini suda sağlıyor. Aslında güzel bir şey. Yani aslında güzel bir şey. O yüzden kök haznelerinde su bulunduruyorum. Au, işte bu. İşte bu beklemediğim bir şeydi. Şimdi gördüm. Bakın bir dişi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş abi. Olmaz. Bunu almamız lazım. Bunu da sonuçta ölmüş. Ne yapalım? Bunu da gübre olarak tekrardan ekosisteme dahil edeceğim. Yani en gelişmemiş olan Şeyimize, biberimize gübre olarak ne yapalım? Yani çöpe mi atalım? Ölen balığımızı, siz de ölen balıklarınızı bu şekilde bitkilerinize gübre olarak dibine gömebilirsiniz. Çok eskiden beri yaptığım bir şey. Evet, Doğan kardeşimin bana gönderdiği hediye limon. Gördüğünüz üzere burada yerini aldı. Yani toparlayacak mı, toparlamayacak mı bilmiyorum. Ama bir ümit koyduk. Artık lepisteslerimizden e, hem yavrularımız var hem de iki dişi bir erkek kaldı bir tanesi. Şimdi gördüm, sizinle birlikte gördüm. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Yapabileceğimiz bir şey yok. O kadar iyileştirdik ettik ama bu kilifişlerimiz burada. Dediğim gibi buraya aldık. Buraya e, bu Miropolium, tam Latince telaffuz edemiyorum, kusuruma bakmayın. Miropolium'u e, dipten süngerle sardım. Taş bağladım. Suya attım. Yani en azından bunlar orada şey yapar. Ya bu şeyleri alacağım çünkü burada Miropolium üretmeye çalışıyorum. Bu dev minare salyangozlarımızı bakın. Onları bu tarafa aktaracağım alabildiğim kadarını. Çünkü sıkıntı yaratabilirler diye düşünüyorum. Buradaki havuzumuzda da, burada da su piresi kültürü dolu ki burada da var bir sürü. Buradan Doğan kardeşime gideceğim yarın. Buradan ona da şey ayarladım. Su piresi kültürü ve yeşil su aynı şeye koymak zorunda kaldım. Kusura bakmaz inşallah. Aynı şeye koydum. Kaba koydum mecburen. Lepisteslerimiz iyi gözüküyor yani. Bu lepisteslerimizin olduğu tankta da bakın bir sürü su, su piresi var ve ürüyorlar. Bakın yavru, bir tane yavrumuz geçti. Gösteremedim herhalde, kusura bakmayın. Şunu inceleyelim sizinle birlikte tekrardan. Vallahi ben bunu inceliyorum. Çok hoşuma gidiyor su pirelerini seyretmek hakikaten. Bir de içinde iki tane semender yavrumuz var. Artı kilifişlerin yumurtaları var. Kilifişlerin buraya bayağı bir yumurtasını attım. Vallahi belki de bir dakika bakayım. Şöyle görebiliyor muyum? Belki de çıktı yavrular. Yani iyi incelemek gerekiyor. Bakın semender yavrularımız şurada. İkisi de evet bayağı da iyi büyüyorlar maşallah. Hızlı büyüyorlar. O kadar yumurtadan iki tane çıktı. Ha, ama şöyle bir şey var. Belki burada da semender yavrusu çıkmıştır ha. Burada da yumurtalar vardı en son. Onu bilmiyorum. Şöyle bir dakika açayım. Pardon şöyle.
Orada da semender yavrusu burada da olabilir. Burada da olabilir. Bilmiyorum. Hem de birkaç tane olabilir. Semender yavrularımız da burada bir şekilde büyüyorlar. Onlara da ben gitmeden ayrı bir yer yapacağım. Yani en azından böyle gelişimlerini ben yokken sürdürebilsinler. Tabii ki oraya da bu su piresi kültürlerini aşılayacağım. Çünkü burada büyürlerse kötü. Burası onlar için bayağı dar. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba tekrardan sevgili dostlar. Ya şurada bir şey var. Yani balık formunda bir şey. Acaba killifish yavrusu mu bu? Nedir anlayamadım. Yani Rafet kardeşim daha iyi bilir şu. Ya da semender yavrusu mu? Nedir bu? Anlayamadım. Gözleri var, hareket ediyor ama diğer semender yavrularına benzemiyor formu. Enteresan. Bakacağız, göreceğiz burada. Dediğim gibi killifish yumurtaları da attık. Göreceğiz hep birlikte. Durum şimdilik böyle. Şu. Şu bakın şu. Çok enteresan ya. Son durumumuz böyle kardeşler. Her şey güncel. Artık sıcağı sıcağına son durum yapıyoruz. Seviyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Her gün bir uğraş çıkıyor. Her gün bir meşgale çıkıyor. Doğanın yeşil suyu ve pireleri burada bakın. Oo, zibille su piresi var. Tabiri caiz ise. Şimdilik hoşça kalın. Millet artık çıldırdı, dışarılara falan çıkıyorlar yani. Yasak falan dinlemiyorlar. Bu arada son olarak şunu da ilave etmek istiyorum. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.